Allah.
Ali, Ali var ya, Ali Ersin. Doğalgazcı.
Hı.
Onun abisi.
Hı.
Geliyor o da bugün geliyor.
Yok. Ya güzel.
Dün, dün çıkmışlar.
Hanımı ne?
Yok. İzmir'de çıkmışlar.
Hı.
Şimdi kim büyük? Sen büyüksün, amcam büyük.
Ya.
Üç yaş ben büyüğüm.
O yüz beş
Üç yaş.
Üç yaş bunda büyüğüm.
yaşında, yüz beş yaşında.
Üç yaş Keloğlan'ın oğlu Bıyık Hasan var ya.
yüz beş yaşında o.
Hah, Bıyık Hasan.
Bıyık Hasan'la bu bir.
Onda büyüğüm.
Hiç farkı yok. yüz beş yaşında o, yüz beş yaşında bu.
Sahtekar Bıyık Hasan.
Memleketin en büyüğü budur. Ha.
<laughs> Ali Rıza dede ana aynı Ali Rıza dede amcayla nasılsın?
İkincisi de imam. Ha.
Ben de beş yaş büyüğüm.
Ali Rıza.
Kemal beş yaş büyüktü, Allah rahmet eylesin.
Şimdi memlekette bir tane sen kaldın. İkincisi Ali Rıza Başka, bir de üçüncü Hasan. Küçülmeyin.
Bıyık Hasan mı?
He.
Ulan Bıyık Hasan daha bizde genç.
Yok ya.
Adam bizde genç. Vallahi şimdi.
Bıyık Hasan'ı mı sen yaşlı sayıyorsun?
Hiç.
Niye yaş değil mi?
Bıyık Hasan sen de on yaş küçük.
Sen yani aynı diyor.
On.
On benden de on yaş küçük.
On yaş.
Sen de o zaman otuz yaş küçük.
Ama ama sen benim dediğim lafı sen anlaman ki.
Yok.
Senin kafan fırrık. Bıyık Hasan'da o akıl olandan sonra sen de on yaş küçük. Kocamaz. Kocayım demez.
Sen ne kadar, Ahmet, gücenme, sen ne kadar yaşa düşkünsün ya, yaşı ne yapacaksın?
Ya ben bir şey, benim dediğimi anlamıyor bak.
Allah'ın bir şeyi var, geldi mi diyor, tamam yaş
Vallahi bilmiyorum.
Bak bak.
bitti.
Sen benim dediğimi
Aranızda anlaşın yani.
He?
ben biz yaş lafı etmiyor.
Aranızda anlaşın.
Şimdi Kella'nın oğlu Hasan,
Anlaşma değil kardeş. Ben otuz beş yaşındayım. Ama bundan sonra ne yaşarsam kârlıyım.
bak Kella'nın oğlu Hasan, oğlu Hüseyin'in emsalı. Adam kocamaz. Dünyada kam, kasavet denilen Hasan'da bir şey yok.
Ne diyecek? Bir daha mı dünya gelecek Ahmet abi?
Haklı ama en güzeli, en güzelini o, o yapıyor.
En en güzel insan odur. En güzel adam odur. Çünkü dünya bir daha gelmeyecek.
Şimdi ne ettik? Ne ettik şimdi?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Ne götüreceksin?
Ha, bundan sonra da beş metre bez götürük o da nasip olursa. Olmazsa o da gider.
Allah el ayağı
O da gider.
Ha,
Ha!
düşürmesin.
ha işte öyle gel.
De, ha onu diyor
Allah
Benim
bak. Ha,
Kur'an'dan
sözüme gel işte,
ha.
imandan ayırtmasın.
gel de öyle.
El ayağı düşürmesin.
Aynen.
Ulan bu eşek gene koymuşlar.
Demek ki.
Vay.